Merhaba kıymetli arkadaşlar. Diyanet TV ekranlarına hoş geldiniz. Yepyeni bir bölümle yeniden karşınızdayız. Birlikte Yapalım da bugün harika tariflerle ve sürpriz hediyelerle karşınızda olacağız. Peki ne mi yapacağız? İki yeni konuğumuz birazdan pratikliği ile sizi etkilemeyi başaracak nefis bir milföy pizza yapacaklar. Şimdi sizler de şöyle güzelce arkanıza yaslanın, tarifimizi dikkatle izleyin ve lezzetli tarifimizi annenizle birlikte uygulayın. Hazırsanız haydi gelin birlikte yapalım. Programımıza arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Sadun.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz.
Pekala, seni tanıyabilir miyiz?
Adım Sadun. 12 yaşındayım. Mersinliyim. Yani öyle çok tanıtacak bir şeyim yok.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
7. sınıfa gidiyorum.
Pekala, neler yapmaktan hoşlanırsın Sadun?
Satranç oynamayı severim. Böyle bir robotik kodlamayı severim ders olarak. Matematikte iyiyimdir.
Peki boş zamanlarında nasıl vakit geçirirsin?
Oyun oynarım arkadaşlarımla. Yani dışarı çıkarım, bisiklet sürerim.
Evet, gezmeyi, spor yapmayı ve oyun oynamayı seviyorsun.
Evet.
Pekala Sadun, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Kerem. 12 yaşındayım. Kastamonuluyum.
Evet. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
7. sınıfa.
7. sınıfa gidiyorsun. Peki neler yapmaktan hoşlanırsın Kerem?
Matematik sorusu çözmek iyi geliyor. Bisiklet sürmeyi seviyorum. Kitap okumayı seviyorum. Özellikle tarih kitaplarını.
Tarih kitapları okumayı seviyorsun. Pekala. Kerem, seni tanıdığımıza memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Pekala. Bugün ne pişireceğiz gençler?
Pizza.
Evet, milföy pizza pişireceğiz. Mutfakla aranız nasıl?
Yani.
Yani girer misiniz mutfağa?
Anne.
Gideriz.
Ben anneme yardım ederken girerim.
Ya, ben de anneme yardım.
Mutfakta annelerinize yardım ediyorsunuz.
Evet.
O zaman mutfakla aranız iyi. Peki daha önce pizza yediniz mi hiç?
Evet.
Evet.
Yediniz. Milföy pizza yediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Yemediniz. Pizzanın bu halini hem beğeneceksiniz hem de pratikliğiyle gönüllerinizi kazanacak eminim. Tarifimiz gerçekten çok kolay ve çok lezzetli. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Haydi bakalım başlayalım.
Bugün milföy pizza yapacağız. Bugün doğrama işlerini yapacağım. Biberleri keseceğim, domatesleri keseceğim, sucukları keseceğim. İç harcını hazırlayacağız.
Bugünkü yemekte milföy pizza yapacağız. Ben hamuru hazırlayacağım. Sarımsağı döveceğiz. Ve sosu hazırlayacağız beraber.
Evet Kerem, seninle başlayalım. Seninle pizzamızın iç harcını hazırlayacağız. Bunun için 2 adet yeşil biberimiz var. Yeşil biberlerimizi küçük küçük dilimleyeceğiz. Tamam mı? Hadi bakalım gel birlikte başlayalım istersen. Şöyle önce biberlerimizin şöyle tepesine bastırıyoruz ve içindeki çekirdeklerini güzelce çıkarıyoruz. Buna da aynı işlemi uygulayacağız. Sadun, sen de bu arada fırınımızı açabilir misin?
Açalım.
Fırınımızı 180 derecede açalım.
Tamam.
Tamamdır. Gel bakalım, ellerine sağlık. Biz de Kerem'le birlikte biberleri dilimlemeye başlayalım. Önce şöyle ortadan ikiye ayırabiliriz. Ardından şöyle dik parçalara ayıralım. Sonrasında da küçük küçük parçalara ayıracağız. Çok iri parçalar istemiyoruz. Neden? Çünkü pizzanın içerisinde pizzamız küçük olacağı için sığmasını istiyoruz. O yüzden hem güzel görünsün hem de yerken daha güzel olsun istiyoruz. Evet, şu şekilde dilimleyeceğiz Kerem. Daha önce hiç biber dilimlemiş miydin?
Evet.
Dilimlemiştin. O zaman bu senin için kolay bir işlem olacak. Sadun, seninle ne yapacağız? Seninle de pizzamızın üzerine süsleyeceğimiz hem de lezzetlendireceğimiz kaşar peynirlerini rendeleyeceğiz. Bunun için bir rendeye ve bir kaseye ihtiyacımız var. Üst dolaptan alabilir misin?
Alırız.
Evet, hem rendemizi hem de kasemizi alalım. Evet, ellerine sağlık. 200 gram kaşar peynirimiz var. 200 gram kaşar peynirimizi rendelemeye başlayalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Yani şimdi...
Bak bakalım bir dikkatle. <laughs> Orada bir numaralı sürpriz sorumuz var Sadun.
Bir. Evet.
Hazırsan önce sorumuz gelsin.
Gelsin.
Olur mu? Önce sorumuzu soralım. Sonra yemeğimizi yapmaya devam edelim. Bakalım bir numaralı sorumuz neymiş? İmanın şartları şeklinde ifade edilen esaslar kaç tanedir?
İmanın şartları 6'dır.
Evet, imanın şartları 6'dır. Seni tebrik ediyorum Sadun. Sorumuzu doğru yanıtladın.
Sadun, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın.
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi 200 gram kaşar peynirimizi rendelemeye başladık. Evet, bu şekilde rendeleyebiliriz. Hatta şu kısım var ya, bak şurayı da şöyle yaparsan daha rahat olur. Orada bir parça kalmamış olur. Yoksa büyük bir şekilde kalabilirdi. Onu da bu şekilde rendeleyebiliriz. Daha önce hiç yapmış mıydın bu işlemi?
Evet, yapmıştım.
Evet, siz mutfakta oldukça maharetlisiniz hem de tecrübelisiniz maşallah. Kerem, şimdi biberlerimizi küçük küçük dilimledik. Hepsini, tüm pizza malzemelerimizi bir kasede karıştıracağız. Evet, buraya alalım. Gayet güzel. Evet, şimdi neye geçeceğiz? Diğer malzememiz olan domateslere geçeceğiz. 2 adet domatesimiz var. Bunları alacağız ve küçük küçük dilimleyeceğiz. İkisini de alabilirsin. Orada bir şey dikkatini çekti mi? 2 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazırsan önce sorumuzu soralım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Son ilahi kitap hangisidir?
Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim. Kerem, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Kerem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan. Evet, şimdi ne yapacağız? Domateslerimizi küp küp doğrayacağız. Evet, önce ortadan ikiye bu şekilde kesebiliriz. Sonrasında şöyle çok kalın olmayacak şekilde dilimleri ayıracağız. Ardından küp küp doğramaya başlayacağız, olur mu? Sen ne durumdasın Sadun?
Kaşar rendelendi.
Kaşar rendelendi, hazır. İçindekini de çırpalım ki israf olmasın, öyle değil mi?
Evet.
Biz arkadaşımla anaokulunda tanıştık.
Arkadaşımla anaokulunda tanıştık. Yaklaşık 7 ya da 8 sene oldu.
Sadun, kaşar peynirlerimizi güzelce rendeledik. Şimdi burada bir diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı sarımsak dövecinde ezeceğiz. Şuradan alalım. Bir müsaade eder misin Kerem? Evet. Havanımızı aldık. Bir diş sarımsağımızı yerleştirelim. Yarım çay kaşığı tuz ekleyeceğiz. Evet. Gayet güzel. Şöyle alalım. Yarım çay kaşığı tuzumuzu ekledik. Şimdi sarımsağımızı önce şöyle tepesinden bastırarak bir ezelim ki ne yapmasın? Vururken sağa sola sıçramasın, değil mi?
Evet.
Şimdi şu şekilde sarımsağımızı dövebiliriz, ezebiliriz. Denemek ister misin Sadun?
Evet.
Haydi bakalım.
Şimdi yarım kase yeşil zeytinimiz var Kerem. Bunu yuvarlak yuvarlak dilimleyeceğiz seninle birlikte. Sarımsağımız da bu arada olmuş görünüyor. Ne dersin?
Evet.
Evet, onu bir kaseye alalım. Bir tane metal kaşık alabilir misin? Yemek kaşığı üst dolaptan.
Şuradan.
Yok, yok, üst çekmeceden. Çekmeceden. Evet, normal bir metal kaşık alalım.
Hmm. Hmm.
Şöyle bunu alalım. Gel bakalım. Kapağı da güzelce kapatalım. Şimdi ezdiğimiz sarımsakları bir kaseye alalım. Kaseyi kaldırmıştık. Şunu kullanabiliriz bunun için. Kasemiz müsait. Ya da istersen direkt salçamızın içine yerleştirebiliriz. Çünkü zaten bu malzemeleri karıştıracağız. Bu şekilde durabilir. Güzelce dibini sıyırdın, israf etmedin. Ellerine sağlık. Evet, onu götürebiliriz, kaldırabiliriz. Onunla işimiz bitti. Evet. Bu burada beklesin. Bunu da yerleştirebiliriz. Biz de bu arada Kerem'le birlikte yeşil zeytinlerimizi ne yapacağız? Şu şekilde yuvarlak yuvarlak dilimleyeceğiz. Daha önce hiç zeytin dilimlemiş miydin?
Sanırım hayır.
İlk kez yapacaksın bunu. Eminim bunda zorlanmayacaksın. Şu şekilde yapabiliriz.
Arkadaşımla beraber bisiklet süreriz bazen. Oyunlar oynarız. Satranç oynamayı arkadaşım da sever, ben de severim. Eğleneceğimiz şeyleri yapmaya özen gösteriyoruz.
Kerem'le daha önce satranç oynadık, bisiklet sürdük. Zaten bunlar beraber bir ara olduğumuzdaki aktiviteler. Beraber çok fazla şey yaptık yani.
Şimdi milföy hamurlarımız var tabakta.
Evet.
Onlardan önce bir tanesini şöyle alalım. Ya da hepsini alabiliriz şu şekilde. Tabaktan alalım. Evet, istersen şöyle senin önünü rahatlatalım. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet.
3 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Evet, gelsin.
Cimrilik, bencillik gibi kötü duygulardan arındıran hem de Allah'a karşı kulluk görevini yerine getirdiğimiz ibadet hangisidir?
Namazdır diye düşünüyorum.
Namaz, evet Allah'a kulluk görevini yerine getirdiğimiz, bizi arındıran bir ibadettir ama bu cimrilik ve bencillikten de bizi koruyan bir ibadet.
Zekat var.
Evet, zekat. Sadık'ım, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum.
Evet Sadun, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Evet Kerem, sen de bu arada zeytinlerimizi güzelce dilimledin. Onu da karıştırma kasemize alalım. Şimdi Sadun, istersen tek tek ilerleyelim. Önce bir tane milföy hamurumuzu aldık. Bunları şöyle kenara koyabiliriz. Bunlarla ne yapacağız biliyor musun? Pizzamızın hamurunu oluşturacağız. Burada gördüğün kasemiz var ya, bardağımız.
Evet.
Bu bardakla şu şekilde bastırarak yuvarlak bir şekil çıkaracağız. Zaten kolaylıkla oluyor. Şöyle. Mesela kenarları eğer ki iyice çıkmadıysa daha fazla bastırarak ve sağa sola minik hareketler yaparak mesela şu anda oldu. Şeklini rahatlıkla verebiliriz. Aynı şekilde bu tarafa da aynısını yapacağız. Bu şekilde. Tüm hamurlarımıza bu işlemi uygulayacağız. Şöyle bir kaldıralım bakalım. Evet, hamurumuz çıkmış. Ama şurada bir yapışıklık var. Evet, bastırdık ve o da rahatlıkla çıktı. Denemek ister misin?
Evet.
Haydi bakalım. Tüm hamurlarımıza aynı işlemi uygulayacağız Sadun. Sen de bunları kaldırabilir misin Kerem? Evet. Şöyle. Dene bakalım. Evet, gayet güzel. Kerem, seninle devam edelim istersen. 200 gram sucuğumuz var. 200 gram sucuğumuzu küp küp doğrayacağız. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi? Bir bak bakalım.
Evet.
Evet, sürpriz sorumuzu buldun Kerem. Hazırsan önce sorumuz gelsin mi? Bakalım 4 numaralı sorumuzu hep birlikte görelim. Hacılarımızın Mekke'den getirdikleri suyun özel adı nedir?
Zemzem suyu.
Zemzem suyu. Evet Kerem, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Kerem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan. Kullandıkça bizi hatırla. Evet Sadun, ne durumdasın? Keremcim, şimdi sucuklarımızı küçük küçük dilimleyeceğiz. Daha sonrasında onu da karıştırma kabımıza ekleyeceğiz. Evet, ince ince yapabiliriz. Daha rahat pişmesini istiyoruz. İnce olurlarsa daha rahat pişerler, öyle değil mi? Evet Sadun, biraz zorlanıyor gibisin.
Biraz zorlanıyor gibiyim.
Şöyle yapalım istersen. Hazırladığımız hamurları bir tabağa alalım. Şurada tabağımız olacak. Evet. Biraz zorlanıyorsun. Birlikte yapalım mı?
Evet.
Evet. Şöyle bak. Bu kalan kısım var ya. Oraya şöyle bastıracağız. Sağa sola minik hareketler yapacağız. Ve zaten kendiliğinden çıkıyor. Bak. Gördün mü?
Evet.
Evet. Önce tabağımızı alalım.
Tüm hamurlarımıza aynı işlemi uygulayacağız. Peki burada hamur arttı. Ne yapacağız bunu?
Hepsini toplayıp bir daha düzleştirerek aynı işlemi uygulayabiliriz.
Evet, bu hamurları atmayacağız, boşa götürmeyeceğiz, öyle değil mi? Daha sonrasında onu kullanabiliriz.
Evet.
Evet, şöyle. Devam edelim. Diğer hamurlarımıza da aynı işlemi uygulayalım.
Yemeği yaparken aslında hiçbir yerde zorlanmadım. Alışkın olduğum şeylerdi. Sıkıntı çekmedim. Bu türünü yapmadım ama normalde annemle beraber pizza yapmıştık.
Yemeği hazırlarken hamuru kesme aşamasında biraz zorlandım çünkü hamur yapışkan, hemen değdiğinde hemen yapışıyordu. Bu da bana zorluk çıkardı biraz. Daha önce bu yemeği yaparken anneme yardım ettim ama milföy pizza yapmadım.
Tezgahımızın üzerinde yağlı kağıt serilmiş tepsimiz var. Tepsimizi alalım. Evet, şimdi hazırladığımız pizza hamurlarını şöyle yerleştirebiliriz. Sen bunu yaparken ben de kalan iki tane hamurumuzu hazırlayayım. Evet Kerem, sen neler söylersin? Sadun'la birlikte ne yapmaktan hoşlanırsın?
Beraber buluştuğumuzda bisiklet sürüyoruz. Eğer evde değilsek. Eğer evdeysek satranç oynuyoruz. Beraber oyunlar oynuyoruz. Kutu oyunları.
Evet. Çok güzel. Sadun, şimdi seninle birlikte artık pizzamızın sosunu hazırlamaya geçebiliriz. İstersen önce şurayı bir toparlayalım. Evet. Şöyle bunların hepsini kaldırabiliriz. Sen bunları al. Ben de bunları alayım. Böyle bırakabiliriz. Sadun, şimdi seninle birlikte sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için bir kaseye ihtiyacımız var. Dolaptan kasemizi alalım.
Arkadaşımla yemek yapmak keyifliydi, eğlenceliydi. İlk defa böyle beraber bir yemek yaptık.
Evet, kasemizi de aldık. Şimdi Sadun, seninle birlikte sosumuzu, suyunu, sarımsağını ve 1 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı hatta domates salçamızı ekledik buraya.
Yani. Evet.
Şimdi 2 yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Sıvı yağımızı ekleyelim. Bir de baharatlarla lezzetlendireceğiz. 1 çay kaşığı kekik ekleyelim Sadun. Sen ne yaptın bu arada Kerem?
Hepsini doğradım.
Evet, tüm malzemelerimizi istersen bir kaşık yardımıyla karıştıralım.
Evet. Ya da istersen birazdan da yapabiliriz o işlemi. Gel. Fırını bir kontrol etsen. Şimdi Sadun seninle birlikte çırpıcı yardımıyla ne yapacağız?
Çırpıyoruz.
Evet, bu şekilde çırpıyoruz. Evet. Sadun, hamurlarımızın pizza şeklinde olmasını istiyoruz. Hamurlarımıza pizza şeklini, bu hazır, pizza şeklini verebilmek için bir tane tatlı kaşığı alalım dolaptan. Kaşık yardımıyla şimdi bakalım ona nasıl şekil vereceğiz. Sen bunu karıştırabilir misin Kerem? İstersen önce şurayı bir toparlayalım. Bunları alalım. Bunu da alabilirsin. Bunlarla işimiz bitti. Evet. Sadun, orada bir şey dikkatini çekti mi?
Çekti.
Sadun, orada bir şey dikkatini çekti mi?
Evet.
5 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazırsan önce sorumuzu soralım mı?
Soralım.
Hadi bakalım. Yaptığımız bir iş sonuçlanınca ne deriz?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah deriz. Evet Sadun, seni tebrik ediyorum. Sorumuzu doğru yanıtladın. Sadun, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Şimdi kaşık yardımıyla ne yapacağız biliyor musun Sadun?
Evet.
Hamurlarımızın ortasına şöyle bastıracağız ki ortası inceleyecek, kenarları da pizzalarda olduğu gibi birazcık daha ne yapacak? Kalın kalsın istiyoruz. Tüm hamurlarımıza aynı işlemi uygulayacağız. Pizza şekli alsın istiyoruz. Hem de rahatlıkla malzemelerimiz ne yapsın ortası çukurlaşınca taşmadan, dökülmeden yerleşebilsin, öyle değil mi?
Ortada. Evet.
Şu şekilde yapabiliriz. Evet. Denemek ister misin?
Evet.
Birlikte yapalım mı? Hadi bakalım. Evet, sosumuz da bu arada hazır olmuş görünüyor. Ne dersin Kerem?
Bence olmuş.
Bence de olmuş. Pekala. Kerem, şimdi bir fırça yardımıyla hamurlarımızın üzerine hazırladığımız sosu sürelim. Çekmeceden fırçayı alabilir misin? Evet. Alt çekmeceye bakabilirsin, orada yoksa. Bir alt çekmeceye bakalım. Evet. Orada bir şey dikkatini çekti mi?
Çekti.
Evet. Ne var orada?
Sürpriz soru.
Sürpriz sorumuz var. Hazır mısın Kerem? Gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Hatim ne demek biliyor musun?
Kur'an'ı ezberleyen kişi,
Kur'an'ı ezberleyen kişilere hafız diyoruz biz. Onlar aynı zamanda hatim yapmış oluyorlar.
Kur'an'ı bir kere bitiren kişi, baştan sona bitiren kişiye
Evet, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona bir kez okuyan kişiye okuma işlemine ne diyoruz?
hatim okuyan kişi diyoruz.
Hatim okuyan, evet, yapan kişiye hatim okuyan kişi diyoruz. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya ise hatim diyoruz.
Hatim.
Evet Kerem, sorumuzu doğru yanıtladın. Seni tebrik ediyorum. Kerem, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Seni tebrik ediyorum. Hediyeni güle güle kullan. Evet, Sadun'un ortasını güzelce kaşık yardımıyla bastırarak incelttiği hamurların üzerine Kerem şimdi ne yapacak? Şöyle yapalım.
Sosu sürecek.
Evet, hazırladığımız sosu sürecek. Fırça yardımıyla yapabiliriz. Dur, sürpriz sorumuzu alalım buradan. Evet. Gayet güzel.
Sürpriz sorularda pek zorlanmadım.
Sürpriz sorular gayet kolaydı. Yani şimdi bir birinci sınıf çocuğuna göre belki zor olabilir. Ama biraz daha büyüdüğümüz için tecrübeliyiz. Biliriz artık.
Evet çocuklar, şimdi ne yapacağız? Hazırladığımız tüm iç harcımızın malzemelerini eşit bir şekilde karıştıralım şöyle. Önce malzemelerimi yerleştireceğiz, kaşar peynirini.
İlk önce malzemeleri
Hiç fark etmez. İsterseniz kaşar peyniriyle başlayabilirsiniz, dilerseniz de malzemelerle başlayabilirsiniz. İki türlü de yapmak mümkün. Keyfinize göre bu malzemeleri zevkinize ve keyfinize göre de çeşitlendirebilirsiniz. İçerisine mantar işte veya farklı kırmızı kapya biber falan da ne yapabiliriz?
ekleyebiliriz.
Ekleyebiliriz veya fesleğen ekleyebiliriz. Farklı peynir türleri ne yapabiliriz? Ekleyerek lezzetlendirebiliriz. Biz böyle tercih ettik bugün. Önce isterseniz malzemelerimizi ekleyelim. Sonrasında kaşar peynirimizi ekleyelim. Olur mu? Birlikte yapalım mı?
Yapalım.
Şöyle yapalım isterseniz. Benim malzemeleri yerleştirdiğim pizzanın üzerine siz de kaşar peynirini serpiştirin. Sadun, sen de mısır ekle.
Tamam.
Önce mısırımızı ekleyelim. En son kaşar peynirini ekleyelim. Olur mu? Şöyle. Al bakalım Kerem. Malzemeleri bol miktarda ne yapabiliriz? Koyabiliriz, değil mi?
Burada olmaktan zevk aldım. İlk defa bir televizyon programındayım. Ya, program güzeldi. Benim için iyi bir tecrübe oldu.
Burada olmak gayet güzeldi. Öncesinde biraz stres, biraz gerginlik vardı. Program içinde de işte o hamuru yapamadığımda biraz şey oldum. Kötü hissettim kendimi. Ama gayet güzeldi, eğlenceli geçti.
Evet, tüm malzemelerimizi güzelce yerleştirdik. Ellerinize sağlık çocuklar. Şimdi ne zamanı?
Pişirme.
Fırında pişirme zamanı. Kapağı açabilir misin Kerem? Diğer taraftan ben oradan geleyim. Evet. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında pizzalarımızın pişmesini bekleyelim. Biz de o arada burayı toparlayalım. Ne dersiniz çocuklar? Evet, pizzalarımız güzelce piştiler. Onları fırından aldık ve tabağımıza yerleştirdik. Artık tam yeme sıcaklığında, ılık sıcaklığa geldiler. Nasıl görünüyorlar sizce?
Mükemmel.
Evet, kokusu nasıl?
İyi.
Evet, kokusu ve görüntüsüyle oldukça iştah açıcılar, öyle değil mi?
Evet.
Ellerinize sağlık çocuklar. Çok iyi iş çıkardınız. Çok teşekkür ediyorum. Sizi burada ağırlamak çok keyifliydi. İyi ki geldiniz. Evet, ekran başındaki sevgili arkadaşlar. Bugün birbirinden değerli arkadaşlarımız Sadun ve Kerem'i tanıdık. Faydalı bilgiler öğrendik. Yetenekli arkadaşlarımız bizlere şahane bir milföy pizza yaptılar. Keyifli sohbetimiz eşliğinde sürpriz sorularımızı doğru bir şekilde cevapladılar, hediyelerini kazandılar. Böylece bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de evlerinizde tarifimizi deneyebilir ve fotoğraflarınızı birlikte yapalim@diyanet.tv e-posta adresinden ve Birlikte Yapalım TV Instagram hesabından bize ulaştırabilirsiniz. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.